HEP Futbol kanalından merhaba yeniden. Son videomuzla beraber sizlerleyiz ve Batuhan abi merhaba.
Merhaba abi. Dizi film gibi olduk böyle sanki habire bir hafta yayın peş peşe peş peşe böyle yayınlar.
Aynen, bu hafta böyle üçüncü oldu. Demek bak biz yayın çekerken bile hani ara haftalarda bir böyle tuhaflık geliyor bize. Demek ki bu futbolcular haklı abi.
Ya bırak o kadar parayı ben alsam hayatta şikayet etmem. <laughs> Hayret bir şeysin ya. <laughs>
Var ya, bunu diyeceğini çok net biliyorum da sırf hani konuyu açtım yani.
Versin. Yavuz iki buçuk milyon euro para alayım ben yılda her gün yayın yaparım ya. Bak her gün yayın yaparım ya. Hiç yani. Her gün kadro önerisi sunarım ya. Ne olacak ki yani?
Bir şey diyeceğim, iki buçuk milyon euroyu boş ver.
<laughs>
Yani yirmi beş bin euro falan da alsan yeter.
Ya senin biraz daha ruhun fakir olduğu için hani sen çok şey yapamıyorsun.
Evet, ben fakirim.
Büyük düşünemiyorsun, anladın mı? Biraz şu ufku açmak lazım. Hani bakış açınızı değiştirin diyor ya hani Av Mevsimi filminde. Aynı onun gibi. Biraz bakış açısını değiştir.
Evet, evet.
Biraz daha ufkunu genişlet abi.
Aynen. Neyse, hızlanalım. Bayağı saat geç oldu.
Hadi bakalım.
Şimdi kadro önerilerimizi yaptık. Şimdi de on dokuzuncu haftanın maçlarını değerlendireceğimiz yayınımızı yapacağız. Direkt ilk maçımıza başlayalım abi. Kasımpaşa Altay.
Abi hemen ilk şeyi söyleyeyim. Hani sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Ben Kasımpaşa'nın bir adım önde olduğunu düşünüyorum ve kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kasımpaşa'da da zaten Umut Bozok sonradan girse de ilk on bir başlasa da mutlaka skora katkı yapıyor. O yüzden Umut Bozok'a kadroda yer veriyorum.
Hı hı.
Yazılması gerekiyor diye düşünüyorum. Altay açısından baktığımızda da Altay'da Pinares, Bamba bunlar gole yakın isimler. Ama Pinares'in ben bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum bu maçta. Hani Altay'dan da birisi gol bulacaksa bu mutlaka Pinares olur diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Abi Altay son on bir maçtır galip gelemiyor. Ama Trabzonspor maçında çok iyi top oynadılar bence. Ee, ve galibiyeti de hak eden taraftı diye düşünüyorum ben Altay'ı. Ee, ama gol atmayı beceremediler. Trabzonspor biraz da psikolojik olarak maçta üstün taraftı. Yani bir sıfır geriye düşmesine rağmen ya ben bu maçı çevireceğim güveni vardı Trabzonspor'da. E, bir şekilde çevirdi. Altay'da da tam tersi o güvensizlik vardı. Hani on haftadır galip gelemediği için onun endişesiyle beraber oynadılar. Ee, iyi mücadele ettiler ama Kasımpaşa karşısında da yine galip gelemeyeceklerdir. Büyük ihtimalle Kasımpaşa burada bir adım önde. Ee, burada Kasımpaşa'da da şöyle bir şey var. Son beş maçtır gol atıyor, gol yiyor. Karşılıklı goller oluyor. Ee, beş maçında da. Burada da yine karşılıklı gol olur diye düşünüyorum ben de. Kasımpaşa'nın golünü Umut, e, Altay'ınkini de Pinares atabilir diyoruz.
Sadece orta saha arayan varsa Hajradinovic cezası bitti, bu hafta oynayacak.
Hı hı.
O da düşünülebilir Kasımpaşa'da yani.
Evet. E, Giresun Hatay.
Ligin iyi takımlarından biri dediğimiz Hatay. Abi burada da görünüyor. Bak son beş maçta dört tane mağlubiyet almış Hatayspor. Şurada. Ee, şu son dönemlerde kötüler ki son haftada bayağı kırmızılar mırmızılar falan, e, durumları kötüydü. Ama bu maç ne olur sence? Senin görüşlerini alalım.
Yani Hatay'da çok eksik var. Bu hafta çok ağır yarayla çıktılar kendi sahasındaki Konya maçında. Kırmızı kartlar.
Hı hı.
Özellikle savunma hattının olması kırmızı kartların, cezalıların e, Hatay için büyük handikap.
Hı hı.
Saba Lobjanidze sene başına takım biraz sırtlıyordu. O da çok formdan düştü. Artık böyle çok da fazla şans bulamıyor zaten. Hatayspor bu düşüş döneminde Giresun'da tam tersi olarak o çizgisini devam ettiriyor. Hani savunma hattı, savunma ağırlıklı oyununa devam ettiriyor.
Hı hı.
Ama e, bir istikrarlı sonuçlar alıyor diyelim Giresun içinde. E, burada kim olur?
Hı hı.
E, ben Giresun'un kolay kolay bu maçta gol yemeyeceğini düşünüyorum. Böyle bir sıfır gibi bir skorla kazanabileceğini düşünüyorum. Onun için kaleye Okan'ı, Zeki Yavru'yu da savunmadan aldık ki Zeki Yavru biliyorsunuz zaten hani aslında hücuma biraz da seven bir savunma oyuncusu.
Hı hı.
Duran top da kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Süleymanov var. Diabate'yi almadık. Süleymanov'u aldık. Süleymanov aslında Kürşat da söylemişti. Bizim de zaten düşüncemiz bu yöndeydi.
Evet.
Süleymanov da kadrolarda yer verilebilir. E, formu daha sonradan yükselen bir oyuncu diyelim Süleymanov için de.
Aynen.
Hatayspor'dan da hiçbir oyuncu önermiyoruz.
Aynen. Aslına baktığında isim olarak Hatayspor'un bu maçta önde olması gerekir ama Giresun iyi oyunuyla beraber bu maçı da alacaktır diye düşünüyoruz.
Evet abi.
Ee, sırada Galatasaray Antalyaspor maçı var. Aslında biraz riskli bir maç. Galatasaray çünkü hala galip gelemedi. Ee, burada da görüldüğü üzere son beş maçta bir galibiyeti yok. Fatih Terim tribüne çıktı çıkalı bir galibiyeti yok. Ve bu maçta da Fatih Terim yine yok. Son cezalı olduğu maç olacak. Ee, sezonu da ceza ile beraber bitirecek Fatih Terim. Ama yine de senden nasıl olur bu maç görüşlerini alalım.
Yani şu an kötü durumda küme düşme hattına yakın dediğimiz Kayserispor'la Galatasaray arasında üç puan var.
Evet.
Yani Galatasaray'ın durumunu hani buradan çok daha net anlayabiliriz.
Hı hı.
Biz yaklaşık beş altı haftadır hep Galatasaray artık bu hafta kazanır diyoruz ama Galatasaray ısrarla kazanmıyor. Yani çok enteresan ve oyun olarak da daha da geriye gidiyor.
Evet.
Çok tehlikeli sinyaller veriyor.
Evet.
Bilmiyorum Fatih Terim cezası bittikten sonra takım düzelir mi ama bu hafta Antalya karşısında rakibin hani uygun olduğu için kazanacağını düşünüyoruz.
Evet.
Burada da her mevkiden birine yer verdik. İsmail'e, Nelson'a, Kerem'e ve Mustafa Muhammed'e yer verdik. Zaten Diagne yok. Mustafa Muhammed mecbur oynayacak.
Evet.
Ama çok hani bunu da altını çizelim. Eğer Galatasaray kendi sahasında Antalya karşısında da kazanamazsa Devre arasında, devre arasında bir şeyler olabilir yani Galatasaray'da.
Fatih Terim ya bayağı aslında yönetimin içinden e, eleştiriler var. Fatih Terim'in bu kadar fazla tribüne çıkıyor oluşuna. E, aslında bu da biraz şey e, tuhaf geldi bana abi. Şimdi konuşmadığı zaman yönetim veya teknik direktör ya çık bizi savunsana konuşsana falan diyorlar. Bunu yönetimler de yapıyor, taraftar da yapıyor. Abi adam konuşuyor işte bir şekilde ceza alıyor. Belki olması gerekenden fazla ceza da alıyor olabilir, bilmiyorum. E, ceza aldıktan sonra da ya sen niye tribüne çıkıyorsun diye eleştiriyorlar. Bunu aynı o lafı diyenler yapıyor yani.
Ama ama bu cezası ondan değil yani. Hani Fenerbahçe maçında biliyorsun hakeme saldırıyordu orada dedikleri vardı. Ondan dolayı ceza aldı.
Hı hı.
Ee, Fatih Terim'in, yani Fatih Terim gibi tecrübeli bir adamın ki Türkiye'de hakikaten onun yaptığı başarılara kimse erişemedi daha.
Hı hı.
Hani hala bu şekilde ligin nereden baksan her sene en az bir yedi sekiz maç on maç ceza alması yani çok da tolere edilebilecek bir durum değil yani.
Evet.
Hani bunu başka bir teknik direktör, yeni teknik direktörlerden işte Ömer Erdoğan falan yapsa herkes eleştirir. Fatih Terim olunca insanlar birçok eleştirmiyorlar bir enteresan bir şekilde. Ama bence bunun çok ciddi bir şekilde konuşulması lazım.
Doğru doğru. Doğru, haklısın. Doğru söylüyorsun aslında. Ve sıradaki maçımız Trabzon Başakşehir maçı. Çok keyifli bir maç olacağına garanti verebilirim abi. Hani yine tribünler full dolu olacak. Taraftar bu maçın keyfini biraz daha artıracak ki Başakşehir ve Trabzon şu anda ligin en iyi futbolunu oynayan takımlar diyebiliriz ki yukarıda da büyük ihtimalle Konya'yı ya büyük ihtimalle Konya bir yerlerde aşağıya doğru düşecek. Yukarıda kalacak iki takım bu Trabzon ve Başakşehir olacaktır diye düşünüyorum ben şahsen.
Yani Konya'yı en son anlatırız ama öbür türlü futbol olarak dediğin doğru.
Evet.
Çok eksik sayarız iki takımda da ama şu an ligin en iyi futbol oynayan iki takımı bunlar.
Evet.
Maçla ilgili de yani Trabzonspor'da çok ciddi bir stoper sıkıntısı var. Yani Edgar Ié de yok, Vitor Hugo da yok.
Evet.
Ki ben bu hafta yani aynen öyle Hüseyin'e kaldı.
Hüseyin'e kaldı yani takım.
Ben bu hafta Vitor Hugo'nun oynayacağını düşünüyordum mesela. Oradan da bir gol yedik.
Hı hı.
Şimdi maça gelelim. Yani evet burada gole en yakın isimler işte Cornelius var ki Cornelius gole yakın bir isim. Formda son haftalarda.
Hı hı. Evet.
Bakasetas var Trabzonspor'da artık yavaş yavaş skora katkı ver, daha çok katkı verecek diye düşünüyoruz.
Evet.
Başakşehir tarafında Edin Visca var, Okaka var. Ben e, bu isimlerden ziyade şöyle bu maçta karşılıklı gollerin olabileceğini düşünüyorum. Ve Başakşehir'de böyle saçma bir ismin hani kim olabilir?
Hı hı.
İşte Tolga Ciğerci olabilir.
Hı hı.
İşte Berkay olabilir. Bu tarz veya Mahmut olabilir. Bu tarz bir ismin gol bulacağını düşünüyorum. Ki e, ya ama Trabzonspor biri kazanacaksa Trabzonspor bir adım önde, onu da söyleyeyim.
Ya, Ya bu görüşe ben de katılıyorum. Bu karşılıklı gollerin olacağı bir maç olacak bence. Ee, ve Trabzonspor buradan galip gelir. Ama beraberlik, hani, e, derbide konuşmuştuk ya, sen iki iki demiştin, ben üç iki demiştim. iki iki bitti. Bu da öyle bir maç olacak gibi duruyor. Yani iki iki, üç ikilik bir skor olacak gibi duruyor.
Şimdi birden fazla kadro yapan çok kişi var ya. Yani herkes yapıyor neredeyse belki.
Evet. Evet, evet.
Orada sürpriz olarak böyle Başakşehir'den böyle enteresan isimler aranabilir yani burada.
Evet, doğru. Ve Rize Antep. Kendi sahasında iyi futbol oynayan Rize ve öyle ya da böyle bir şekilde puanlar alan Antep Erol Bulut'la beraber devam ediyor. Sence nasıl olacak bu maç abi?
Yani Rize'de eksik var. İki kırmızı kart var.
Hı hı.
Şeyi teyit ettiremedik. Bir de maçtan sonra Amin Umar'ın sanki kırmızı kart gördüğüyle alakalı bir şeyler söyleniyor ama onu teyit et, bilmiyorum yani şu anda kesin bir şey yok.
Hı hı.
Haber de yok onunla ilgili.
Hı hı.
Ama Amin Umar'ı zaten almayız. E, Pohjanpalo şu an formda. O yüzden ona yer verdik.
Hı hı.
Boldrin orta sahada formda. Ve bizim savunmadaki sevdiğimiz oyunculardan Selim Ay.
Hı hı.
Çaykur Rizespor'da bu üç oyuncuya yer verdik. Çaykur Rize'nin iç sahada çok iyi performans göstermesi bizim bu maçtaki Rize tarafında olmamızın en büyük sebebi.
Evet. Evet.
Ya Gaziantep'te zaten bir tutarlılık da yok biliyorsunuz zaten hani form durumu olarak. Yani bir şekilde beraberliği dediğin gibi alıyor Gaziantep ama çok da iyi durumda değil. Çok da bize o güveni vermiyor.
Hı hı.
Sadece burada Rizespor'daki bu eksikler biraz kafamızdaki soru işareti gibi ama Rizespor tarafındayız.
Abi bu arada Hamza Hamzaoğlu'nu da tebrik etmek lazım diyelim. Yani öyle veya böyle kendi sahasında orada burada bu takımı yukarılara doğru tırmandırdı ve sanki, e, bu küme düşme hattından da kurtaracak gibi de duruyor eğer böyle devam ederse.
Loic Remy gibi çok büyük bir golcüm var ve hiç faydalanamıyorsun.
Evet.
Ona rağmen bu takımı burada tutmak gerçekten büyük iş.
Kesinlikle öyle. Tebrik etmek lazım Hamza Hamzaoğlu'nu diyorum ve Alanya Karagümrük maçına dönüyorum. Bir yeni bir hoca Volkan Demirel Karagümrük'te. İki maçta henüz mağlubiyeti yok. İyi gidiyor. Ama son maçta tuhaf tuhaf işler oldu. Ee, saçma saçma kırmızı kartlar yendi. Ona rağmen maç berabere bitti. Şimdi Alanyaspor deplasmanında aslında inişli çıkışlı, e, grafiği olan bir Alanya. Sezon başında iyiydi. Sonra Çağdaş Atan gitti. Ardından Bülent Korkmaz'la altıda altı gibi bir şey vardı sanırım. Hani çok iyi gidiyordu. Şimdi Bülent Korkmaz'la da düşüşe geçen bir Alanya. Aslında burada ne olur çok da kestirmek zor gibi duruyor bu maç için.
Yani şimdi Novais'i niye aldık? Novais son zamanlarda formda bir oyuncu Alanya'da.
Evet, çok süper bir gol attı sonra.
Alanyaspor güven vermesi. Evet, yani Alanyaspor güven vermesi de o güven veriyor.
Hı hı.
Aynı şak-, aynı şekilde Alanya'da işte Famara Cecu, o da formda bir oyuncu.
Hı hı.
Rakip de çok müsait. Niye müsait? Çünkü iki tane savunma oyuncusu kırmızı kart cezalısı.
Evet.
Ee, biraz önce Kürşat'ın dediği gibi Luckassen de, yani ben Karagümrük'ü yakından takip ettiğimi biliyorsunuz zaten. Yani Luckassen de tam bir el bombası.
Hı hı.
Yani her maç acaba nerede hata yapacak, nerede penaltı yaptıracak, nerede adamı indirecek, nerede pas kaybı yapacak diye, böyle pas hatası yapacak diye bekliyorsunuz zaten.
Hı hı.
Ama bu hafta mecbur oynamak zorunda gibi kalacak. O yüzden onlara yer verilebilir.
Hı hı.
Erhun'un yanında niye soru işareti var Karagümrük'te? Ben bu maçta Alanya'nın bir adım önde olduğunu düşünüyorum ama Erhun e, biraz önceki kadroda da söylediğimiz gibi üç oyuncunun ilk on birde, üç Türk oyuncunun ilk on birde oynama zorunlu olduğu için, Erhun da bir buçuk milyon euro olduğu için oynama ihtimali yüksek oyunculardan biri.
Hı hı.
Emre Mor, Jimmy Durmaz, Erhun ve Efe var. Efe Tatlı var. Bu dört oyuncudan en az ikisini oynatmak zorunda kalacak Volkan Demirel.
Evet. Evet.
Erhun burada bir buçuk milyon euro olduğu için ilk yazılabilecek oyunculardan biri, o riske girilir diyeyim.
Evet. Bu arada yorumlar var. Kemal Işık, iyi akşamlar abi. beş haftadır kaptan tutturamıyorum. Öneriniz var mıdır? Sonda mı söyleyeceksiniz demiş. Evet, sonda söyleyeceğiz. Maçlardan sonra kaptan önerilerimizi vereceğiz. E, ve Matt Master selam, iyi akşamlar demiş. İyi akşamlar Matt Master. E, genel sezon puanlama ve sezon sonu forma ödülü hakkında bilgi verir misiniz demiş. Bununla ilgili açıklamayı yapmıştık. E, kaçıncı haftaydı unuttum şimdi ama yine kısa bir özet geçeyim. Ya puan durumuyla ilgili sıkıntılar malum sezon başından beri biliyorsunuz ve artan takım sayısıyla beraber bizim bunu işlememiz çok zorlaştı. Bunun dışında her hafta işte on, on takım, yirmi takımın puanı gelmiyor gibi gibi çok çok sıkıntılar yaşadık. O nedenle ödül şeklimizi değiştirdik. Artık haftanın birincisini direkt, e, alacağız ve iki tane hafta birinciliği olan isme iki yüz liralık ödülümüzü veriyor olacağız.
Ya geçen seneki birincimiz, yani formasını gönderdiğimiz Anadolu efsanesi bu hafta haberi yokken ligden çıkmış durumdaydı mesela.
Güncel ödül durumumuz bu şekilde.
Ve zaten kendisi yazdı yani öyle bir şey yok.
Evet, evet, aynen.
Niye ligde yokum diyor. Bakıyor ki ligimize görünmüyor. Bir hafta görünmüyor, bir hafta görünüyor. Ya maalesef sosyallik oturtamadı bu sistemi. Yani bu uygulamayı yeniledikten sonra oturtamadı.
Aynen.
Biz de buradan çok büyük mağduriyetler olacağını düşündük ve o riske girmek istemedik. Aslında olay bu. Yoksa yani orada bin takım olsa binin de tek tek yazarız ki zaten haftalardır, sene başından beri tek tek yazıyoruz hepsini.
Aynen. Aynen, aynen öyle.
Ama maalesef bu riski göze alamadık diyelim.
Ya şimdi dediğin gibi mesela her hafta bu konuyla mücadele ediyorduk. Dikkat ediyorsanız işte dikkat diye takımlar yayınlıyorduk. İşte farklı farklı yerlere gidiyorduk. Sürekli bu mücadeleye devam ediyorduk ama, e, çok, e, sosyallik uygulaması nedeniyle de sıkıntılar yaşıyoruz ki bugün bile yine ligimizin geriye dönük haftalardaki puan tablosunu göremiyoruz mesela. Hata alıyoruz. Gibi gibi çok sıkıntılar yaşadığımız için bu şekilde bir ödül sistemine döndük. E, üç.
Son olarak şunu da söyleyeyim, yani hani Instagram hesabını beraber bakıyoruz Yavuz'la beraber.
Evet. Evet.
Sosyal Lig'in resmi hesabıyla böyle çarşaf çarşaf yazışmalarımız var.
Evet.
Sorunlarımızla alakalı ve hiç çözüme kavuşturmadılar. Hep böyle yuvarlak cevaplar veriyorlar bize.
Evet, evet. Bu, bu nedenlerden dolayı ödül sistemimiz bu şekilde oldu. Ee, evet, emekleriniz yadsınamaz fakat kurunun yanında yaşlamayacak. Yo, yani Matt Master burada kuru kim yaş kim bilmiyorum ama hani sezon sonundaki forma ödülüyle ilgili eğer konuşuyorsan yani bir yirmi hafta daha var. yirmi haftanın sonunda kimin birinci olacağını bilmiyorduk. Biz zaten şartlarımızı söylüyoruz ve bundan sonraki şartlarda herkes için eşit. Ee, senin için de bir başka takım için de.
Bir de yani kurunun yanında yaş yanacak derken de şu anki birinci için herhalde kendisi birinci şu anda.
Ödülümüz de ortada.
Tam bakmadım son duruma. Üç haftadır bakmadım ama yani şöyle bir şey var.
Evet, olabilir.
Ya öbür tarafta başka biri birinciyse onun hakkı yeniyorsa belki başka biri, biri birinci. Orada bir hak yeme söz konusu var. Biz geçen sene de bundan çok korkuyorduk. E, hak yeme konusuna girmemek için kimsenin hakkını yemeyelim diye. O yüzden böyle bir karar aldık.
Evet. Ve devam ediyorum. Abi Göztepe Adana Demir maçı. Biz direkt bu maçtan uzak durulur notunu <laughs> düşmüşüz.
Bırak, bırak, bırak. <laughs> Aman, aman abi aman. <laughs>
Aslında abi Adana Demir iyi takım ve çok çok da iyi gidiyor. Ee, yani dördüncü sıraya falan çıktılar. Şöyle bir maç geriden puan durumuna bakabiliriz. Beşinci sıradalar ve iyi gidiyorlar. Son hafta da Galatasaray'ı yendiler. Ama e, Göztepe de can çekişiyor. Hani küme düşme potasında ve kendi sahasında mücadeleye devam ediyor. E, bu maçı zorlayacaktır. Biz o yüzden bu maçta kesin şu olur gibi bir kanaate varamadık. Özetle.
Yani o yüzden e, bu maçtan uzak durun diyelim. Başka da bir şey demeyelim. Göztepe'den bir reaksiyon bekliyoruz.
Evet ve geçiyorum. Fenerbahçe Malatya. Bu haftanın garanti maçlarından biri olabilir herhalde bu. Değil mi?
Yani bir Fenerbahçeli ve memleketi Malatyalı, Malatya olan biri olarak
Evet.
yani şu an ligde açık ara en kötü futbol oynayan iki takım belki de bunlar diyebilirim. Yani tabii ki farklı şeyler de var ama Fenerbahçe çok kötü durumda.
Hı hı.
altmış beş dakika dokuz kişi oynayan Karagümrük'ü yenemedi böyle. Ve çok kötü bir futbol oynayarak yenemedi.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi bu hafta da Malatya maçında daha da çok böyle taraftarla barışacağı, biraz daha böyle galip gelip rahatlayacak bir maç olarak düşünüyorum. Şumudica da devre arasında gider bu maçı kaybederse. Fenerbahçe'den de her mevkiden birini aldık. Berke, Novak, Mesut Özil. Forvet'te de Serdar Dursun da denilebilir ama Valencia bu hafta on bir oynadı. Kötü oynadı, az kalsın gol atıyordu. O yüzden bu hafta kadroda Valencia'ya yer verdik.
Evet.
Fenerbahçe'nin banko olduğunu düşünüyoruz bu maçta.
Her ne kadar e, kötü bir futbol oynasa da Fenerbahçe, iki takım da kötü. Yani Malatya da çok kötü ve Fenerbahçe kendi sahasında bir şekilde bu maçı alacaktır diye düşünüyoruz. Özet.
Şimdi Malatya düşme hattında can çekişiyor. Kayseri ile oynuyor. Kayseri düşme hattındaki rakiplerinden biri kendi sahanda iki sıfır öne geçti. Bugün yakalandı yani.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Ve o Kayseri Sivas'ı kendi sahasında ağırlıyor abi.
Yenecek diyorum Kayseri. Çok net bir şekilde yenecek diyorum. Kayseri'nin ee, aradaki rekabetin dışında da Kayserispor aslında çok da kötü değil. iki üç haftadır bir kıpırdanma var takımda. Hani bir reaksiyon gösteriyor diyelim.
Hı hı.
Sivasspor da iyi durumda mı? Evet, iyi durumda. Çok da formda. Bir şey demiyorum.
Hı hı.
Ama o Sivasspor'u Rıza Çalımbay'ın takımlarında böyle bir düşüşler oluyor ya, böyle ani düşüşler, hani böyle beklenmedik anlarda.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Sanki bu hafta Kayseri maçı deplasmanı bu düşüş için uygun bir ortam. O yüzden ben Kayseri'yi bir adım önde görüyorum. Savunmada Hüseyin'i aldım. Uğur Demirok'la alakalı bazı soru işaretleri var. O yüzden onu kadroda yer vermedim.
Hı hı.
Mehmet Yam da orta sahada oynuyor ama forvete daha yakın, kanat gibi oynuyor ve gole bayağı yakın. Formda da zaten biliyorsun.
Evet. Evet.
Mehmet Yam aslında Türkiye'de kendini ispat etmiş bir oyuncu. Türkiye için söylüyorum bunu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Mehmet Yam'a yer verdik. Gavranovic var forvette ama o da bu hafta yedekti Malatya maçında.
Hı hı.
Ee, o bir ara böyle form tutmuştu. Şu an o formundan uzak olduğu için kendisine yer vermedik. Sivasspor'dan da kimseye önermiyoruz.
Abi ben burada Hı, buyur.
Belki bir ihtimal, çok özür dilerim abi. Belki bir Kay- Sivas'tan, şimdi Pedro Henrique bu hafta içi maçlarda cezalıydı biliyorsun.
Pardon. Evet.
Dinlenmiş olarak bu maça çıkacak. Belki orada bir farkındalık olabilir yani.
Evet. Ben burada senin görüşlerine saygı duyuyorum. Ee, katılıyorum da. Ee, biraz sürpriz de bir sonuç olacak. Eğer Kayseri bu maçı alırsa bu sürprizi bilmiş olacaksın. Bakalım, merakla bekliyorum bu maçı ben.
Aynen abi. Bakalım.
Konya Beşiktaş. Son maçımız sanırım bu. Ee, senin görüşlerini alalım. Sonra ben birkaç bir şey söyleyeyim.
Yani maç sıfır sıfır bitti yani şu anda. Hani <laughs>
<laughs>
Konya'nın soğuğunda. Hani böyle.
Abi burada ben Önder Karaveli'den söz açmak istiyorum.
Beşiktaş
Vallahi helal olsun. Yani adam kenarda durunca benim hoşuma gidiyor. Kenardaki tavrı, duruşu, bakışı, oyuncularla iletişimi, maç önü maç sonu konuşmaları çok hoşuma gidiyor. Keşke kalsa Beşiktaş'ın başında diyorum. Ki çok da başarılı gidiyor yani baktığında. Hani o kadar dipte olan bir takımı döndürdü. Şu anda Beşiktaş son üç maçında e, pardon bunu değişmemişiz puan durumunu. Şu son iki maçını galip bitirdi. E, ondan önce de beraberliği var. Yani gayet iyi bir form grafiği var.
dört iki, dört iki Kayseri'yi yendiler. Fenerbahçe deplasmanında galibiyeti kaçırdılar. İki tane direkten dönen topları var.
Evet. Evet.
Bugün Göztepe'yi yendiler.
Evet.
Zorlandılar evet. Göztepe maçında zorlandılar. Kayseri maçında zorlandılar. Ama o açıdan bakmayacaksın olaya. Ya da yedi puan.
Sonuç aldı abi. Sonuç aldı. Ve futbolcularda da Şu var. Evet tamam, hani Sergen Yalçın'ı gönderdiler. Futbolculara iş kaldı ve onların oynamak zorunda olduğunu biliyor futbolcular ama sonuçta burada bir takım yönetimi var. Aynı durumu Fenerbahçe'de gördük mü mesela? İki tane kırmızı kart yemiş bir takımı karşı galip gelemedi bu takım. Aynı durumu düşün işte. Burada da Beşiktaş'ın başında öyle bir hoca var.
Evet.
Önder, ama öyle bir hoca yok tabii. Önder Karaveli ben çok beğeniyorum. Çok da başarılı buluyorum. İnşallah devam eder diyorum ben.
İnşallah bakalım. Bu maçta da bir tek Batshuayi formda, hareketli, biraz daha iyi durumda. Asist veya gole katkı veriyor.
Hı hı.
Ancak alınacaksa o alınabilir ama uzak durulacak maçlardan biri bu maçta yani.
Ben de katılıyorum ama ben de Beşiktaş'ın burada bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ve geldik Kemal Işık'ın sorduğu bölüme. Kaptan kim olmalı bölümümüz. Kaptan kim olmalı bölümümüzde bu hafta dört tane önerimiz var. Yine, yine demeyeceğim, bu hafta daha dengeli oldu. İki tane forvet, iki tane de orta saha önerimiz var. Biri forvetlerden Pohjanpalo, Rize'nin forveti. Bir diğeri Kasımpaşa'nın forveti Umut Bozok. Aslında bu iki isim de baktığında sürpriz olabilir. Hani bir haftaya baktığında bu iki ismi mi önerirsin? Sürpriz iki isim bence. Diğer iki isim de Fenerbahçe'den Mesut Özil ve yine Trabzonspor'dan böyle zorlu bir maçta bu da sürpriz olur, Bakasetas. Bu hafta biraz böyle sürprizlere gittik diyebiliriz aslında.
Zor bir hafta bu hafta. Hakikaten zor bir hafta.
Evet.
Ee, o yüzden özellikle burada kaptanı tutturmak insanlara farkındalık olacak ve bayağı bir üstü atacak diyelim.
Evet.
Herkese de başarılar dileyip konuyu kapatalım istersen.
<laughs> Evet. Son bir yorum geldi. Kafa on, Fenerbahçe Malatya'ya beş altı atar mı demiş. O kadar olacağını ben düşünmüyorum. Yine zor geçecek bu maç ama yenecektir yani.
Yani Fenerbahçe Malatya'ya beş atarsa Fenerbahçe iyi olduğundan değil, Malatya'nın savunma hattı rezil olduğundan atar yani. Başka türlü atamaz.
Yani, e, herhalde atamaz diyebiliriz burada.
Zor.
Evet abi, ağzına sağlık. Yine yoğun ve uzun bir periyot oldu. Dizilerimizi bitirdik. on dokuzuncu haftanın içeriklerini tamamladık. Teşekkür ediyorum.
Gene Perşembe başlayıp Cuma bitirdiğimiz yayınlardan biri oldu yani. Ya da <laughs>
<laughs> Aynen, çok doğru. Aynen. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Emeklerimizin karşılığını alabilmemiz için bu aboneliklere, bu videoların beğenilerine ihtiyacımız var. Teşekkür ediyoruz. Bize olan destekleriniz için diyorum.
Eyvallah. Ben teşekkür ettim bu arada. Abi görüşmek üzere. Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Eyvallah.
Teşekkür.